Rüzgar ne yapıyorsun? Aa, atladı. Anneciğim artık atlayabiliyorsun. Rahat olabilirsin bu konuda. Rüzgar sen ne yaptın? Çıkabilir misin?
Anne bak şimdi maymun gibi ikinci satırda.
Hadi bakalım. Aa, vazgeçti.
Anne bak.
Bakıyorum bebeğim. Annem bunu az önce yaptın ama.
Ama ikinci satırda atlayacağım.
Tamam. Hadi bakalım geçebilecek misin ikinci sıraya? Bir, iki, üç, hop.
Anne bir dakika.
Nasıldı?
Harika.
Çok kolaymış değil mi anneciğim? Birileri var. Orası da başkasının bahçesi anneciğim. Rüya. Rüzgar yok.
Rüzgar.
Rüzgar. Rüya, Rüzgar'ı kaybettik. Rüzgar. Rüzgar.
Orada.
Nerede? Oğlum göremedik. En köşeye gitmiş, saklanmış. Anneciğim oraya çıkma bebeğim. Rüzgar da görürse. Bak ben ne diyorum, ne yapıyorsun? Aa, çıktı ama. Rüzgar sen ne yapıyorsun burada?
Anne bana bak. Nerede?
Burada yürüme çalışması mı yapıyorsun? Denge tahtası. Ha, anladım.
Bak şimdi aşağı atlayacağım.
Rüyanın jimnastiğinden özendin sen.
Atlıyorum aşağı.
Rüzgar yanına çıkmak istiyor şimdi. Ne yapacağız peki?
Rüzgar.
Ne yapacağız anneciğim?
Rüzgar.
Rüzgar hemen ablanın elini tut ve sakın Rüya sen de çekme, tamam mı?
Lay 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 lay.
Yavaş.
Anne Rüzgar bekle.
Kızım ne öğretiyorsun kardeşine? Ya o da ta oradan atlamaya kalkarsa?
Dur sen atlama.
Çok yüksektesin. Yavaş, yavaş.
Atla atla kucağıma atla.
Yavaş, Rüzgar yavaş.
Kucağıma atla.
Rüzgar dur, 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 dur.
Kucağıma atla.
Burada bitiyor. Hayır Rüya atlamasın anneciğim, tutamazsın. Hadi geri dön anneciğim. Yavaş, yavaş. Hii, burada halı var, yavaş. İnelim mi artık buradan? Ben çok korkuyorum. Tehlikeli şeyler yapıyorsunuz. Hadi gel anneciğim.
Çok çok
Bir, iki, hoppa. Rüya, başka bir oyun bulsak olur mu? Rüzgar'ın oraya çıkmasını istemiyorum.
aşağı atlayayım. Son bir kez aşağı atlayayım.
Ama kardeşin de geldi. Şu an beni dinlemediğin için.
Son bir kez. Son.
Peki kardeşin şu an oraya çıkarken onun başına bir şey gelirse ne olacak?
Bitti. Baba.
Bitti ama sen benim soruma cevap verir misin?
Bilmiyorum.
Ya dikkat etmelisin. Sen bir artık örneksin anneciğim.
Gel.
Senin her yaptığını yapan bir tane.
Gel buradan kayalım.
Burası pismiş galiba.
Evet ben de duymuştum ama bir bak.
Duydun mu? Şu anda da temiz gibi görünüyor.
Hmm.
Kaysan mı acaba? Kay gitsin ya, bir şey olmaz. Yıkarız üstün.
Yağlı mağlı bir şey ama.
Ay kayma o zaman Rüya. Çok batırırsa üstünü, temizlenmezse bir de.
Yok.
Taytın mahvolur.
Bir şey bat, batırmazdan beni rahatsız eder, bir de sürekli güldürür.
Tamam yine de.
Ay iğrenç.
Rüzgar nerede? Bak Rüzgar hala senin çıktığın yere çıkmaya çalışıyor.
Çok bir şey anne. Aa, aklıma çok güzel fikir geldi.
Rüzgar.
Rüzgar.
Hii, anneciğim o ne? Elektrik kablosu bulmuş burada. Anneciğim bunlarla oynamamalısın.
Anne bak şimdi nasıl kayacağım.
Gel.
Anne bana bak.
İndireyim aşağı seni.
Anne.
Hadi gel, bir iki üç hop, aferin sana. Gel.
Bana bak.
Gel. Efendim annem.